Lincoln 93 10.30 durum Vespucci Kanal siyah araç 4 kapılı SUV.
Biz buradayız.
Ah siktir. Kaza yaptım.
1 Tom 82 kod 6 sonu kod 4 Mercedes X ardından
Ne diyor bu?
Aynen Poyraz abi sen aç. Sen bir Galatasaraylıydın değil mi?
Ulan ya.
Teşekkür ederim Poyraz Beyciğim. Seviyorum sizi.
Rica ederim. Rica ederim.
Forma da güzelmiş ha.
Sen bir uyuz oldun bana.
Bakayım. Vallahi forma iyiymiş ha.
Poyraz abi. Eyvallah. Söylerim bak şarkıyı. Marş.
Şehir üstüne çekelim bir perde.
1206 Çavuş Tarkanoğlu'ndan Memur Andre ve araç arandı mı?
Ama son kez.
Var mı olumsuz bir durum?
Ananı mı Galatasaray?
Olumsuz herhangi bir durum yok.
Torpido bagaj kontrolleri sağlandı mı?
Bak.
Sağlandı.
Ama olmaz.
Verdim az önce ama galiba duymadınız çabuk.
Ananı sikeyim kapatmış burayı.
Evet.
Ne? İzin veriyorum. Domboz. Sen sadece sen domboz. Lan oğlum. Ayıp yaptık şimdi adama.
Bunlara bir şey oluyor mu lan acaba?
Donum var.
Harbi mi? O da arkadaşlarımla düzgün konuşur musun?
Donun mu var?
Evet. O da arkadaşıyım ben.
Öyle
Ay bir hadi bizim anahtarlarımızı çoğalttırmaya gidelim.
Evet.
Tamam, çoğalttırmaya gidelim.
Mesafeni.
Sonra sen de bizi çoğaltırsın.
Şey ben
O da arkadaşım olsun isterdim evet.
Bir değil ki 3.
3 mü? Ananı Ben Yaşar abi aynı odada biliyor musun?
Evet. Ayrı ben.
Ya inanılmaz ya.
Ne yapıyorsun ama? Bu nasıl bir koşuş amına koyayım?
Kaldırsan indirsen.
Yani o kadar mı uçmak?
Adam 50 kere bindirdik biz onu helikoptere ya. Paraşütle falan.
Yalanı sikerim. Bir 5 metre, bir 5 metre
kaldırıyorum seni.
Oğlum benim şahsen benim bilgisayar ne ama <laughs> helikopterime gelmiştin sen, hatırlıyorum paraşütle.
Allah Ekber.
20 gidiyorum. 20 gidiyorum. Hadi
Geri zekalı ya.
Ya gidelim çavuş Allah aşkına.
Zeka istiyor. O da bir yemek.
Tabii ki.
Vur vur ama vur.
Sen Faruk Koçovalı'ya mı şekil yapıyorsun lan? Kime yürümeyi öğrettiysek bizi geçmeye çalışmış lan, in aşağı in.
Hayırdır birader?
Kardeşim Kör oldum ya.
ha? Ne oldu lan?
Kör oldum!
Bundan haberi yokmuş. Öyle bir ajanmış ki. Böyle arkadaş olarak hepsinin arasına girmiş. Şimdi tek tek böyle şeyi Miko'yu, Altan'ı ve Saru'yu bağlayıp bunların bütün yakınlarını, bütün sevdiklerini gözlerinin önünde deşip öldürüp gömecekmiş. Ondan sonra tek tek onları şey yapacakmış ama Saru'yu öldürmeyecekmiş. Diz kapaklarını sıkıp bırakacakmış o acıyla yaşasın diye. Öyle bir ajan.
Gidemiyorsun bak.
Aç aç bak gitti, dikkatim dağıldı. <laughs> Dur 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 şimdi. Dur dur bekle. Bekle. Ver müziği.
Aha kavga var galiba. Ne oluyor? Aha. Allah.
Tek attı. Tek attı. Teşekkür ederim Cesur. Teşekkür. Of. Elin ağırmış.
Benim elim bayağı ağır ya.
Çok.
Lan siz olsa atardım seni.
Ne oluyor?
Girdim girdim girdim.
Jacksel gidiyor mu? Jacksel gidiyor mu? Cansu yine yaptın yapacağını ya.
Ya İlker.
Selamünaleyküm dayı.
Seni şöyle.
Cansu pazara gitti amına koyayım. 2 kilo domates al kurban.
Karşımızda yine tam. Üstüne doğru gidiyor.
Bahaneler kırılmıyor bak iyi yaptın.
Ananı!
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Ay üstümüze geldi patladı aman kapattı.
Bana bak. <laughs> Çatımcık. Bakıyor musun?
Bakıyorum şu an.
Benim değerli zamanımı nasıl çalarsın? Hadsiz!
Abi kaput bende.
Oğlum siz parasızlıktan ne yapacağınızı şaşırmışsınız lan.
Abi bezlerimiz daha gelmedi. Biz ne verelim?
Ha bez mi gelmedi? <laughs> Bak yine hep bana mesaj şey yapıyor şu an ha. Laf sokuyorlar.
Ben bagaja geçiyorum. Kaput bende.
Sistem koymadık ya onları.
Sen de aynı anda senkronize.
Ya oğlum.
Şu an dilim tutuldu şu olaya
Farlar kaldı.
Allah ne yapmasın ya.
Gerçekten
Yalamıyorsunuz ama.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Bak alnının teriyle değil götünün teriyle arabayı süren ilk defa görüyorum.
Abi biz hem alnımız hem götümüzle para kazanıyoruz burada.
Abi işin kötüsü kaşıntı yapıyor biliyor musun bu?
Evet ya.
Biskolata müziği ister misiniz abi? Daha etkili olur.
Yok.
Evet evet.
Push me and then just touch me söylüyoruz biz yaparken.
Satisfaction değil.
Ha.
Tabii.
Ananı fiber döşemişler benim motele. Evet anlat. Sen seversin yalanı Miyacım, buyur.
Sümük gibi düştü lan çocuk. Efecan.
Zaten ona bu ara vuran.
İnternet.